Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bazı lokal vuruklar göçükçü tarafından düzeltilir. Bazen de boya kazınıp çekilip öyle düzeltilir. Boya kazınıp çekilip düzeltilen yerleri göstereceğim size. Göçük için ufak tefek böyle vuruklar, şunlar bunlar oluyor. Onlar için de ayrıyetten bir video yaparız arkadaşlar. Şimdi Volkswagen Passat'ımız var. Buralar içerideydi arkadaşlar. Böyle lokal vuruklar var. Şimdi pastacılığa çekiliyor. Canım kardeşim pastamızı pasta çekiyor.
Macun.
Macun çekiyor.
Macun çekiyorum abi.
Pardon, macun çekiyor. Ben de yanlış söyledim. Ve buna benzer lokal vuruklar var arkadaşlar. Mesela burası çok vuruktu. Mecburen düzeltildi. Burası içerideydi. Mecburen çatlamıştı. Tampon tamiri oldu. Düzeltildi. Böyle lokal göçükçülerin düzeltemeyeceği şekilde vuruklar olduğu zaman da arkadaşlar böyle boya kazınıp ondan sonra düzeltiliyor. Mesela şimdi bir tane vuruk göstereceğim arkadaşlar. Bu göçükçü bunu yapamaz arkadaşlar. Çünkü baya bir bozuk. Mecburen yine boya kazınacak. Ondan sonra düzeltilecek buralar.
İnce tornavida getir.
Bunu göçükçü yapamaz. Göçükçünün yapacağı şeyler mesela böyle boyayı çatlatmadan, mesela boyalar çatlamış arkadaşlar. Boyaları çatlatmadan eğer içeriye gitmişse o zaman göçükçü düzeltir. Ama bu şekilde ise düzeltmez. Bazen arkadaşlar diyorlar işte boyayı bozmadan düzeltebilir miyiz? Bu tür darbeler boyanın mutlaka bozulması gerekiyor arkadaşlar.